Türk mühendisleri tarafından tasarlanan uzatma çivisiyle Türkiye'de ilk kez Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'nde birisi Iraklı iki hastanın kısa bacakları uzatıldı.
Kalça çıkığını düzelttik ama tabii kısalığı kaldı. Kısalığını da bugünkü ameliyatta düzelteceğiz inşallah.
Hastanede ilk olarak bir yıl önce ayak bileğinde ağaçtan düşme sonucu açık kırık oluşan ve takılan platinde enfeksiyon ve kemik defekti oluşan kırk yedi yaşındaki Mehmet Düztaş ameliyata alındı. Düztaş'ın ameliyatta hem kemik defekti giderildi hem de bacağındaki kısalık Türkiye'de ilk kez Türk mühendisleri tarafından tasarımı yapılan uzatma çivileri kullanılarak uzatıldı. Daha sonra bir yıl önce kalça çıkığı şikayetiyle hastaneye başvuran ve ameliyatla kalça çıkığı düzeltilen Iraklı Türkmen Nafise Adel İbrahim ameliyata alındı. Türkiye'de ilk yapılan ameliyatta Türk bir firmanın ürettiği bir çivi hastanın kemiğine takıldıktan sonra zamanla büyüyecek. Irak Türkmenlerinden yirmi sekiz yaşındaki Nafise Adel İbrahim bugün sabah saatlerinde Türkiye'de denenen ilk ameliyatını oldu. Afyonkarahisar Devlet Hastanesi Ortopedi Bölümü Doktoru Ahmet Arslan gazetecilere yaptığı açıklamada iki bacak uzatma ameliyatı gerçekleştirdiklerini söyledi.
Bugün e, özellikle bir ameliyat. Nafise Hanım yirmi sekiz yaşında e, Irak Türkmeni e, bir hastamız. Kalça çıkığı problemi e, ve e, bacağında kısalık vardı. Kalça çıkığını düzelttik geçen yılki ameliyatıyla. Bugünkü ameliyatıyla e, bacağında oluşan e, kısalığı Türk mühendislerinin geliştirdiği bir çiviyle e, düzelteceğiz. Bu çivinin e, tasarımlarını Özgür Bey ile birlikte yaptık.
İlk olarak kırk yedi yaşındaki Mehmet Düztaş'ı ameliyata aldıklarını belirten Arslan şöyle konuştu.
Bugünkü yapacağımız ameliyatta e, bunları söküp dışarıdan e, halka şeklinde bir e, fiksatör takacağız. Hem e, ayak bileğindeki kırığı kaynatacağız hem de oluşan kısalığı e, uzatacağız. E, bu da e, Türkiye'de e, bu tür konularda başarıyla yapılıyor bu ameliyatlar. E, Türk e, ortopedistleri bu konuda oldukça deneyimli.
Bugün yaptığımız ameliyatta da hastanın bacağında oluşan kısalığı giderdik diyen Arslan, bu ameliyatın özelliği uzatma çivisinin Türk mühendisleri tarafından tasarlanması. Yani Türkiye'de ilk kez Türk mühendislerinin tasarladığı çivinin kullanıldığı bir ameliyat oldu şeklinde ifade etti.
Türk firması Tasarım Met'le çiviyi geliştirdi. Bugün inşallah ameliyatımızı uygulayacağız. Bu ameliyatın şöyle bir özelliği var. Hem kalça çıkığı düzelttikten sonra çiviyle uzatma e, yapılacak. E, Türk firmasının geliştirdiği ilk ameliyat olacak bu Türkiye'de. Daha önce dünyada da sınırlı sayıda e, zaten vaka yapılmış.
Kalçasında platin olduğu için, yani protez olduğu için dışarıda eksternal fiksatörlerle uzatılması zor ve riskli. O nedenden dolayı içeride konan çivilerle uzatılması daha uygun olacaktır.
Ve hastaya özel olarak üretilmiş bir çiviyle bu ameliyatı yapacağız.
Ameliyat öncesi Karahisar Haber mikrofonlarına bilgiler veren Nefise Adel İbrahim, bacak kısalığından yakınarak inşallah ameliyat başarılı geçer şeklinde konuştu.
Türkmen Kerkük'ten geldim. İnşallah bu ameliyatta başarılı olur. Bundan sonra daha iyi olurum inşallah. Yani ağrım vardı. Allah razı olsun Doktor Ahmet'ten, hocamdan çok iyi yani baktı bana. Şimdiye kadar çok iyiydi. Allah razı olsun.